Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda Orbital yayınlarına ait birinci bölümün ilk P testiyle karşınızdayız. 9. testimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk sorumuza baktığımızda bir laboratuvarda bulunan kimyasal risk tanımlayıcı cihaz toksik madde algıladığı zaman kırmızı, korozif madde algıladığı zaman mavi, yakıcı madde algıladığı zaman yeşil renkte LED lamba yakarak uyarı veriyor. Buna göre kimyasal risk cihazının vermiş olduğu uyarı renklerinin güvenlik işaretleriyle eşleştirilmesi hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Şimdi toksik maddede kırmızı rengi veriyorsa toksik madde biliyoruz kuru kafa görseline gitmemiz gerekir. Yani zehirli geliyordu. Korozif madde biz biliyoruz ki ele bir şeyler damlarsa korozif diyorduk ya da aşındırıcı etki sahip diyorduk ve mavi renk vermesi gerektiğini söylemiş. O zaman bu da B ya da C şıkkı olabilir. Yakıcı maddenin de biz biliyoruz ki bir alev işareti göreceğiz ve altında O harfini görmemiz gerekiyor ki yeşil ışık yansın. Bu da B şıkkında verilmiş. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki yargılarından hangileri bileşikler için her zaman doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye bakarsak moleküler yapılıdırlar demiş. Şimdi bileşiklerin tamamı için moleküler yapılıdır demek doğru olur mu? Hayır. Çünkü biz iyonik yapılı bileşiklerin de olduğunu biliyoruz. Mesela sodyum klorür iyonik yapılı bir bileşiktir. İkiye bakarsak homojendirler demiş. Şöyle söyleyelim. Tüm bileşikler homojen midir? Heterojen görünümlü bileşikler yok mudur? Tabii ki vardır. Çünkü maddeler hal değiştirirken heterojen görünümlüdürler. Yani şöyle söyleyelim. Hal değişiminde heterojen görüntüyü unutmayalım. Dolayısıyla ikinci ifadeyi de alamıyoruz. Üçe bakarsak kimyasal yöntemlerle daha küçük maddelere ayrışabilirler demiş. Evet, bileşikleri biz biliyoruz ki kimyasal yöntemlerle parçalayıp elementlerine dönüştürebiliyoruz. Bu ifade doğrudur. Sorumuzun doğru B seçeneği olacaktır. Evet, üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki üniversitelerimizin kimya ile ilgili bölümlerinin verdiği ünvanlar ve bu mesleklerin yaptığı işlerin eşleştirilmesi hangisinde doğru yapılmıştır diye sorulmuş. Kimyagerler biz biliyoruz ki yeni kimyasal maddeleri keşfeder ve özelliklerini araştıran kişilerdir. Yani 1'in 2 ile eşleşmesi gerekir. Kimya mühendisleri ise kimyasal maddelerin fabrikalar üretimi için prosesleri geliştirip kurup çalıştırmayla görevlidir. 2'de 3'te eşleşir. Ve son olarak kimya öğretmenleri de biz biliyoruz ki lise öğrencilerine kimya dersini anlatmak olarak tanımlayabiliriz. 3'te 1 ile eşleşir. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır.
Dördüncü sorumuza bakarsak son yıllarda dünyada antibiyotiklerin kontrolsüz bir şekilde kullanımı sonucunda insanlarda antibiyotik direnci artmıştır. Bu nedenle bakterilerin yol açtığı hastalıklara karşı yeni antibiyotiklerin geliştirilmesine yönelik çalışmalar devam etmektedir. Bilim insanları yaptıkları çalışmalar sonucunda arıların midesindeki bir laktik asit türünün MRSA cinsi hastalıklara yol açan bir bakteriye karşı etkili olduğunu keşfetmiştir. Yapılan bu çalışma hangi kimya alanıyla yakından ilgilidir diye sorulmuş. Şöyle söyleyelim, burada yapılan çalışmaları şöyle bir analiz edersek, burada canlı ile ilgili bir şeylerden bahsediliyor. İşte antibiyotik direncidir. İnsanlar üzerinde denendiğini, hastalıklara karşı yapılan çalışmalar anlatılıyor. Yani sonuçta burada bir bakteriden bahsediliyor. Bakteri de bir canlı olduğu için burada en yakın seçenek biyokimyaya gitmemiz gerekir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Beşinci sorumuza bakarsak Aristo'nun element kavramına göre yukarıdaki tepkimelerde yer alan maddelerle ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Magnezyum toprak elementidir. Aristo'ya göre katı maddeler biz biliyoruz ki toprak elementine aittir. Dolayısıyla bu ifade doğrudur. 2'ye bakarsak H2 hava elementidir. H2 gaz özelliğini gösterdiği için gaz özelliği gösteren maddeler de hava elementine ait oluyordu. Bu ifade de doğrudur. 3'e bakarsak H2SO4 element değildir demiş ama biz biliyoruz ki katı, sıvı ya da sulu maddeler o dönemlerde element olarak tanımlandığı için H2SO4 de o dönemlerde element olarak bilinir. Hatta keşfi zaten çok çok öncesine dayanır. Zatça olarak da biliniyordu. Bu ifade yanlış olmuş. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, devam edersek 6. sorumuza bakacağız. Sorumuz şöyle. Aşağıda bazı kimya disiplinleri ve çalışma alanları verilmiştir. Buna göre uygun çalışma alanı ve kimya disiplininin eşleştirilmesi hangisinde doğru olarak yapılmıştır diye sorulmuş. Şöyle söyleyeyim, fiziko-kimya denince aklımıza kimyasal tepkimelerin mekanizmaları yani hızları gelebilir. Yani bir birle eşleşir. Devam edersek biyokimya için bir et numunesindeki protein türlerinin incelenmesini alabiliriz. Çünkü biz biliyoruz ki inceleme yani protein sonuçta biyokimyaya daha yakın bir alandır. Analitik kimya deyince aklımıza nitel nicel analiz gelecekti. Burada ağır metal katyonların nitel nicel analizinden bahsettiği için analitikte 2 ile eşleşir. Bu durumda sorumuzun doğru cevabı E seçeneğindeki gibi olacaktır. Yedinci sorumuza bakarsak yukarıda verilen özelliklerle aşağıdaki maddeler eşleştirilirse hangi madde dışarıda kalır diye sorulmuş.
Evet, birinci ifadeye bakarsak yapısında 4 farklı türde atom içeriyor diyor. Şimdi birinci A şıkkına bakarsak CuSO4'te bakır, kükürt ve oksijen toplamda 3 tür element var. Dolayısıyla bir defa A şıkkını elemiş oluruz. B'de de azot ve hidrojen 2 tür element var. Bu haliyle B'de elenir. C'de karbon, hidrojen, oksijen var. Yine 3 tür element var. Bu da bu durumda elenmiş olur. Geldik D şıkkına. Sodyum var, hidrojen var, karbon var, oksijen. Bu sağlıyor gibi şu an. S8'de de zaten 8 tane kükürtten bahsediyoruz ama farklı türde atom değil zaten. Aynı türde atom dediği için bu da ne olmuş olur? Elenmiş olur. Şu an bize elenenler zaten sorulduğu için hala devam ediyor. Bir molekülde 8 tane atom vardır. Şimdi A şıkkında 4 oksijen, 1 kükürt, 1 bakır, 6 atom var. B şıkkında toplamda 3 hidrojen, 1 azot, 4 atom var. C şıkkında 1 karbon, 3 hidrojen, 4, 1 karbon daha 5, 2 oksijen, 7, 1 oksijen, 1 hidrojen, 8, toplamda 8 atom var. D şıkkında 3 oksijen, 1 karbon, 4, 1 hidrojen, 5, 1 sodyum, 6 atom var. Ve son olarak S8'de de zaten 8 atom olduğunu biliyoruz. Yani 8 tane atomların olduğunu dışarıda bırakmamamız gerekir. Yani bu haliyle C şıkkı, E şıkkı elenmiş oluyor zaten. Yani A, B, C'de kaldık. Yaygın adı göz taşıdır demiş. Göz taşının biz biliyoruz ki CuSO4 olduğunu biliyoruz. Bu durumda arkadaşlar A şıkkı da elenmiş oluyor. Poliatomik element dediği için poliatomik elementler de S8'dir. S8 de bu durumda elenmiş oluyor. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı B seçeneğindeki gibi olacaktır. Evet, devam edersek 8. sorumuza bakacağız. Sorumuz şöyle. Yukarıda verilen metal kullanım alanı eşleştirmelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Kurşun nerelerde kullanılır? Önce ona bir bakalım. Kurşun barometre, termometre ve floresan lambalarda demiş ama kurşunun böyle bir kullanım alanı yoktur. Kurşun zaten ağır bir metaldir. Bu ifade yanlış olmuş. 2'ye bakarsak magnezyum demiş. Magnezyum çimento ve kireç üretimi demiş ama magnezyum da bu alanlarda kullanılmadığını bilelim. Bunun yerine kalsiyum dese alabilirdik. 3'e geldik. Demir. Demirin zaten çelik üretiminde kullanılan bir metal olduğunu bilmemiz gerekir. Bu ifade doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, 9. sorumuza bakarsak sorumuz şöyle. Maddelerin suyla etkileşimini gözlemlemek isteyen bir öğrenci kendisine lazım olabilecek deney malzemelerini listeliyor. Bu öğrencilerin hazırlamış olduğu listede aşağıda verilen malzemelerden hangisi yoktur diye sorulmuş. Pipet bir sıvıdan başka bir sıvıya aktarmada kullandığımız bir malzemedir. A şıkkında verilmiş. Beher glass bir cam kap olduğunu bilmemizde fayda var. Beher diye de kısaltabiliyoruz.
Dereceli silindir üzerinde ölçekler olan hacim ölçeklerinden bahsediyorum. Mezür ya da dereceli silindir deriz. B şıkkında verilmiş. Spatülde bir kaptan bir kaba herhangi bir toz maddeyi almak için kullandığımız bir malzemedir. O da C şıkkında verilmiş. Ancak E şıkkında verilen titrasyon işlemlerinde kullanılan büreti görüyoruz ama öğrencide böyle bir malzemenin olmadığını söyleyebiliriz. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır. Evet, 10. ve aynı zamanda son sorumuza baktığımızda diyor ki bir taneciğin içerdiği atom sayılarının yüzdesi yukarıdaki grafik maddenin yaygın adı hangileri olabilir diye sorulmuş. Şimdi içeride atom sayılarının yüzdesinden bahsediyor. Şimdi kezzap. Kezzapın kimyasal formülünün HNO3 olduğunu hatırlayalım. B şıkkına baktığımızda karınca asidinin HCOOH olduğunu hatırlayalım. Güherçile de potasyum nitrat olarak bilmemizde fayda var. Şimdi şöyle söyleyelim. HNO3 için önce bir incelersek toplamda 1 hidrojen, 1 azot, 2, 3 de oksijen, 5. Yani 5 atomda şöyle söyleyebiliriz. Hidrojen ve azottan birer tane olduğu için 5'e 1 hidrojen ya da 5'e 1 azot varsa bunlar %20'lik dilime sahiptir. Çünkü 1 bölü 5 %20'ye tekabül eder. Yani şunlar azot ve hidrojeni ifade eder diyebiliriz. Peki %20 bundan, %20 de bundan, %40, geriye kalan %60'lık da oksijene ait olur. Yani birinci ifade olabilir. İkinci ifadede toplamda 1 hidrojen, 1 hidrojene burada 2 hidrojen, 2 oksijen, 4 ve 5. de karbon var. Şöyle söyleyebiliriz, 5 atomlu bir yapıda 2 tane oksijen varsa yüzde kaç olur derseniz 40 oksijen olur ama öyle bir yüzdeden bahsedemiyoruz. Güherçile yine HNO3 ile aynı mantıktır aslında. Sadece hidrojen gidip potasyum geliyor. Yani aynı dilime sahip olduklarını yine belirtebiliriz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, böylece bu testimizi sonlandırmış bulunmaktayız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Hepinize kolay gelsin.